Merhaba arkadaşlar, sizinle birlikte daha yeni video başlattım. Bugün sizin sevdiğiniz oyun. Bugün sizlerle... Oğlum ne alaka lan? Oğlum Super Bear Adventure yok ama ekranı Super Bear'a gösterin arkadaşlar. En iyisi biz tu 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 oyununu izleyelim. Tum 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 tum. Oyununu izleyelim. Arkadaşlar ananı sik. Şimdi tu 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 tum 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 sıfır oyununa başlıyoruz. Aa, reklamını sıçacağım artık. Arkadaşlar bu arada videolara abone olup like atmayı unutmayın. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videoları, bu videoları yapmak için bakın siz sizler için çok uğraşıyorum arkadaşlar.
Okay, I'm gonna guess every single one of these brain rot characters. You ready? That is Bombardiro Crocodilo.
Bombardiro Crocodilo. Un fottuto alligatore volante.
All right. Trippi Troppi.
Trippi Troppi.
Okay, I'm gonna guess every single one of these brain rot characters. You ready?
Arkadaşlar videomuza devam ediyoruz. Ya oğlum. Kodumun videosu. Arkadaşlar arada sövmeler de olabilir. Siz beni kafaya takmayın. Alışmışım işte küfür etmeye. Bizim aile bizim aileden küfür duy duymadıysam ben şerefsizim.
Vitamino.
Oğlum ne ala, ne alaka şimdi bu ya? Oğlum ne alaka ya? Ne alaka ya? Anladık anladık, daha fazla anlatmana gerek yok. Tamam anladık amına kodumun karısı. Amına kodumun oyunu anladık anladık, onu oynamak istiyorum.
Ya anladım amına koyayım. Amına kodumun. Şu alttaki reklamlarda bir bitmiyor amına şeref. Oğlum hadi ya bir tık golü.
Tung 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 sahur.
Bum.
Trippi troppi, troppa trippa.
Oğlum bu oyun ne kadar. Sıçarım sizin oyununuza falan, ben gidiyorum. Bu var Dino Krokodilo. Ya oğlum bir salın beni ya. Bir salın amına kodumun tableti. Şu oyunu da silsem mi? Neyse. Tung tung sahur. Tung tung sahur'a istifa. Vaha! Sizinle birlikte hangi oyun oynasam? Doksan box oynayalım mı? Bombardino. Anne bana su kurtar.
Getting freaky on a Friday night yet.
Eskiden en sevdiğimiz oyunlardan biri olan biri olan neydi lan bunun? Bip Bap. F N F. F'yi ben YouTube'dan çok izlerim arkadaşlar. YouTube bu F N F'yi YouTube'dan çok izliyorsanız, hiç gördüyseniz, hiç görmediyseniz, hiç görmediyseniz abone olun, hiç gördüyseniz Bakalım en çok. Bakalım Kerem abimle Oğuzhan abim falan geçebilecek miyiz arkadaşlar? Beğeni rekoru, beğeni rekoru yapalım bizimkine. Hadi bakalım arkadaşlar. Hadi hadi. Onların yüz abonesi oldu, benim hala yirmi ya. Geçeceğiz onların hepsini. Tamam mı arkadaşlar, anlaştık mı? Oğlum reklamlar sanmıyor beni ya. Oğlum yürü gidin ya. Amına kodumun reklamları. Sizle bunu bir maç yapalım, sonra videoyu kapatacağım. Sonra videolara bakacağım arkadaşlar. Wow! Git gal ya. Bir dakika konuş bence. Onu sikerim senin çarkında ya. Bana ne ya? Arkadaşlar girdim.
Three, two, one, go!
Liri li la li la liri li liri li la la.